Arkadaşlar bu akşam e, ilk isonem countertop ürünümüz çıktığında ilk boyadığım tezgahtayız. E, şöyle bu tezgah e, öne çıkan hikayelerimde altmış iki, altmış iki numara, evet. E, yaşadığımız talihsizliği bilirsiniz. Şu e, tezgah duvarında silikonlar vardı. Onları sökmüştük ve boyayla birlikte karışıp aman Allah'ım delik deşik olmuştu. Çok zorlandık. E, iki kutuya yakın ürün harcamıştık burada. E, zaten isonem e, countertop'un dikey yüzeyde uygulanması gibi bir önerileri yok. O benim dahiyane fikrimdi. Bilmeden etmeden hadi duvarı da yapalım dedik. Duvarda da ara fayanslar mordu bir de. Hiç boya moya hiçbir şey sürmeden direkt countertop'ı aldık. Bol bol duvarlara vurduk. Bol bol vurunca ne oldu? Şöyle göstereyim size yakından. Damlacıklar oluştu. Şöyle aktı ürün aşağı doğru. O kadar bol sürmemem gerekirdi. Şöyle daha görebileceğiniz. Heh, şuralarda göstereyim. Yine de çok kötü değil yani ürün o kadar. Ürün o kadar güzel ve parlak ki şu yansımaya bakın. Ama bazı yerlerinde bakın şöyle damlacıklar olmuştu. Şimdi tezgahla alakalı bir sorun yok. Ee, ama ve lakin şimdi şey dediğim gibi şu duvarlardaki şu sıkıntıları çözecektik. Boya sökücü almıştım bunun için. Ee, oralarda hani biraz sürüp onları temizleyip önce vernikli boyayla boyayacağım. Ee, sonrasında ürünü tekrar uygulayacağım. Tezgahta da şöyle bir şey. E, Naime ablanın gönlünde ahşap tezgah varmıştı. Söylemiş. Önce bunu uyguladık. Ee, şimdi oraları değiştiğimizde hani ne yapsak, ahşap tezgah mı yapsak yoksa, çünkü bir kat daha atacağım üründen, şuralar var ya, hazır karşı yapmışken oraya da atayım dedim. Gönlünde ahşap tezgah var. İyi dedim. O da bir değişiklik olsun. Hani madem karşıyı e, güncelleyeceğiz, tezgahın üstünde güncellemiş oluruz. Şimdi boya sökücüyle bakın, e, su geçirmez eldivenlerim de burada. Boya sökücü, aman dikkat diyeyim. Elinize kesinlikle damlamayacak. Arkadaşlar şimdi tezgahımızı dün e, boya sökücüyle biraz kazıyarak, biraz boya sökücü, biraz sıcak su yardımıyla e, tezgahımızın duvarını söktük. E, daha doğrusu şu dört fayansı tamamen söktük. Diğerlerinde de damla izleri vardı ya, onları böyle birazcık kazıdık, düzelttik yapabildiğimiz kadarıyla. Sonra Ebru Ener'le dört kat boyadım. Zaten şu iki fayans e, mor, e, daha önceki görsellerinden bakarsınız. Bakın çok az malzeme hazırladım. bir nokta dörde sıfır altı, toplamda iki kilogramdır e, isonem countertop. bir nokta altıya sıfır dördü e, bardağımla hazırladım. Toplamda iki bardak ürün hazırlamış oldum. Ve şu tezgah duvarına sadece bir bardağı, bakın bir bardağı daha burada. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bir bardağı daha burada. Burası kaç metre var? Şöyle üç metrelik diyelim. üç metre bir duvara bir bardak countertop, yani karışım olarak yetmiş oldu. Dik yüzeyde countertop'ı nasıl sürüyoruz? Bakın başka bir ürün değil. Countertop'ı şöyle bandım, tamam mı? Ruloma. Rulomu iyice akıtıyorum.
Damlamayacak bir yere. Şöyle. Bakın bu kadar. Şu. Dik yüzeyde böyle sürüyoruz countertop'ı arkadaşlar. Şöyle. Bakın iyice mesela bura üç fayans ya, şu kadar bir yer. Bir kere banıyorum. Şöyle göstereyim, bunu süreyim. Mesela bakın. Şimdi şurası bir, iki, üç fayans ya. Bir kere bandım, üçüne sürdüm. Bir kere bandım, üçüne sürdüm. Şimdi bunu da burada yayayım, kurumasın. Hı. Şöyle. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Sökene kadar çekmedim sökerken. Canımız nefesimiz çıktı. Boya sökücü kullanmamıza rağmen. O kadar sağlam bir ürün ki zaten zımpara edilmediğinde paylaşmıştım. Bakar mısınız şuna? Of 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 of, çok güzel. Şimdi duvarımızda işlemimiz bittiğine göre ne dedim? Ahşap tezgah yapacağız dedim. Şöyle zaten e, Naime ablanın gönlünde ahşap tezgah varmış. Ben countertop deneyelim deyince beni kırmadı sağ olsun burayı. Ahşap tezgah yapacağız inşallah, mis gibi kullanacak. Ocağımızın yerini çıkardık. İki kutu rölyefim hazır. Eldivenlerimi elime geçirdim. Önce şu geniş fırçamla süreceğim. Sayfamda çok fazla anlatımı var. Ama yine elimden geldiğince çekmeye çalışacağım.
You blow my mind through space and time, baby. You blow my mind, it's crazy. You blow my mind.
Arkadaşlar şimdi önce rölyef pastayı güzel avuçladım eldivenle. Güzelce eldivenle sürdüm. Ardından bazı yerlerinden budak aleti kullanarak onu da yaptım. Eldivenle, budak aletiyle biraz doğal olsun istedik. Ardından Ebru Ener eskimiş beyaz veya beyaz, hangisi varsa elinizde, eskimiş beyaz da olabilir, beyaz da olabilir. Onunla güzel bir kat geçtim. Yani bir kat vernikli boyayla boyadım. Rölyefin üstüne ki hani vernik onu biraz daha sıkıştırsın. Onun üzerine de bende Cadence'inkinler var. Ee, bizim Ebru Ener sitesinde de Rich'inkinler var. Hangisini e, elde edebilirseniz. Glazing Medium, e, espresso eskitme kremi. Glazing Medium bunu, bu daha krem gibi yoğun ya, bu birazcık onu cıvıklaştırıyor şöyle. Hem de sürülüp yayılmasını kolaylaştırıyor. Bakın nasıl, görüyor musun? Böyle geniş bir fırçam var böyle. Şimdi e, ne dedim, rölyefim kurudu. Bir kat boyadım. Ondan sonra e, ikisini karıştırdım istediğim oranda. Çok açık renk istiyorsam daha çok katıyorum glaze'i. Koyu istiyorsam az katıyorum. Sonra geliyorum böyle, bakın hafifçe yapıyorum. Aldım ya, bandım ya hafifçe. Sonra da yediriyorum. Birazcık daha alıyorum.
Çok fırça izleri küt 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 yapmamaya çalışın. Şöyle. Önce bütün süpürgelikleri şöyle yaptım boydan boya. Şimdi üstünü tamamlıyorum işte. Arkadaşlar şimdi bakın. Glaze katılmış olanı komple sürdüm mü? Tamam, işim bitti mi? Sonra geliyorum, glaze katılmamış. Bakın nasıl katı. Ondan alıyorum biraz kabıma. Sonra şöyle fırçamla şöyle az bir şey alıyorum. Süpürme yapacağım ki açıklık koyuluk vereceğim. Nasıl Eda? Bak şöyle, şöyle baştan sona görüyor musunuz? Belki kameradan görünmeyebilir ama şöyle tabi dağıtacağım onu, öyle bütün de kalmayacak.
Görünüyor.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.